Babam 70 yaşındaydı. Yani normalde şoför babam. Tır şoförü. Buradan Antalya'ya gidiyorum dedi bize. İşte Antalya'dan birileriyle oradan Ürdün'e gitmişler. Tabii bizim haberimiz yok. Ürdün'den de İsrail'e geçmeye çalışmışlar. Herhalde İsrail kabul etmedi büyük bir ihtimal. Onları da kaçak geçmeye çalışmışlar. Sonra kaçak geçmeye çalışırken Ürdün askerleri babamı vuruyor, öldürüyor. Tabii ki cenazesine hiç haberimiz yok. Böyle 10 gündür falan hiçbir haberimiz yok babamdan. Ben ulaşmaya çalışıyorum, devamlı babama ulaşmaya çalışıyorum. Sonra Ürdünlü olduğunu öğreniyorum. Ve Ürdün'de yani irtibat kurmaya çalışıyorum. Ve en son işte Dışişleri Bakanlığı'nı aradım. Dışişleri Bakanlığı işte bugün bana işte babamın vefat ettiğini, askerlerin vurduğunu ve bir tane de yaralı olduğunu, diğerlerinde 5 kişilermiş. Diğer 3 kişinin de nezarete tutulduğunu söylediler. Şimdi cenazesini almaya çalışıyoruz. Zaten bir haftadır cenaze orada. Şimdi bize de diyorlar ki 10-15 gün süre içinde cenazeyi alabilirsiniz. Hani gelebilir. Hani süre de vermiyorlar. Ve yani kimse bana da haber vermedi yani. Şimdi hep ulaşmaya çalışıyorum herkese. Yani sadece bekliyoruz. Yani burada bu kadar insan sadece bekliyor. Başka bir şey yok yani. Elimde telefon, bekliyorum. Dışişleri Bakanlığı'na özellikle seslenmek istiyorum. Yani en azından süreci hızlandıralım. Biz de yani cenazemizi alalım. Hani gerekli şekilde defnedelim. Sadece orada durmasın. Yani Ürdün ne ki ya? Ürdün'de durmasın. Benim Türk vatandaşı babam. Türkiye'de gelsin, Türkiye'de dursun cenazesi. Onlar beklesin. Yani insanın zoruna gitmez. Ben bileyim ki burada benim babam. Ben bileyim yani burada. Ona göre yani defnedelim biz de. Tek çağrım yani Dışişleri Bakanlığı'na süreci hızlandıralım. Yeterli. Başka bir şey istemiyorum. Daha önceden çalışmıştı. Yani ben tabii ki tahminim oraya herhalde çalışmaya mı gitti diye düşünüyorum. Yani bilmiyorum çünkü. Konuşmadım da babamla. Ama yani evlenmemiş, bekar tabii çocuğu ve kızları olduğu için büyük bir ihtimal oraya herhalde birikim yapmaya gitmiş herhalde bu yaşta. 70 yaşında babam. Yani tabii ki bilseydik, tabii ki göndermezdik. Hani babamın herhangi bir ihtiyacı yok. Yani durumu kötü değil. 23'ü ya 25'i Antalya'ya gidiyorum diye çıktı evden. Ondan sonra daha haber alamadık zaten. Pazartesi gününe hızlandırmaya çalışıyoruz dediler işte Dışişleri Bakanlığı'ndan bize. Ama yani net bir şey yok. Şu an sadece bekliyoruz işte. Haber verilmedi. Ben haber aldım. Kimse bana haber vermedi. Ben ulaştım. Yani her yeri ben aradım. Yani babam vurulmuş, oradaymış. Ben sadece yani şunu duymuştuk ilkten. Yani babam Ürdün'de nezarette diye duydum. Devamlı zaten ulaşmaya çalışıyordum. Bana da baban iyi, baban iyi. Yani bunu gönderen kişiler yani meğersem vefat etmiş ve yani kimse bize bilgi vermedi.
Babanızı sağ arıyordunuz.
Tabii ki sağ biliyorduk yani. Yani bugüne kadar sağ biliyorduk babamızı. Yani bu yani şu süreç yani tabii ki insan hep tedirgin ediyordu. Yani ben de devamlı her gün ulaşmaya çalıştım. Yani en azından nezaretteyken konuşayım gibisin. Dışişleri Bakanlığı'nı aradım en son. En son Dışişleri Bakanlığı'nı aradım. Tabii bu öldü, işte birileri vuruldu, öldü haberi gelince, duyumu alınca teyit etmek amaçlı. Onları aradım. Onlar da bana işte 10-15 gün süre içinde işte naaşını adli tıp sürecinde dedi. 10-15 gün içinde gönderebiliriz gibisinden konuşunca ben de hani biraz hızlandırmak istedim. Yani onlara söyledim. Hızlandırabilir miyiz bunu? Yani onlar da işte tekrardan birkaç kere daha telefonla görüştük. Sonradan işte pazartesiye yapmaya çalışıyoruz. İşte pazartesiye getirtebilmeye çalışıyoruz gibisinden söylediler. Ama sadece yani net bir şey yok. Şu an sadece söylenti yani. Hiç beklemiyorduk. Yani hiç aklımızın ucundan böyle bir şey geçmezdi. Yani şu an hepimiz mahvolduk yani.